Şimdi bütün millet neyi konuşuyor? Beşli masa, altılı beşe düştü. 5 altıya mı çıktı? Bilmem ne. Bu arada dua yapalım. Amin. Ya Rab, bu vatan için, dinimiz için, kutsallarımız için, mukaddesatımız için, ırzlarımız, namuslarımız için kurban olduğum sana en hayırlı olanlar kimlerse onların seçilmelerini nasip eyle. Amin. Dış güçlerle irtibat kuranlar, PKK, PYD, HDP ile birlikte olanlar ve hala şu anda onlara bile bakanlık veririz lafları yapanlara fırsat verme ya Rab. Bu milleti işgal ettirme ya Rab. Vatanımızı böldürme ya Rab. Dış güçlerle iş tutanları kahreyle ya Rab. Mahveyle ya Rab. Perişan eyle ya Rab. Sen masa sandalye peşinde köşe kapıp da ona da buna da biraz yağlı kemik vereyim diye bu milletin maddi manevi değerlerine zarar verecek insanlara bu vatanda makam verme ya Rab. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem.